Zombik hapishanede miyiz kardeş?
Vallahi kardeşim hapishaneye düştük.
Ne oldu? Biz niye ne yaptık da bizi buraya attılar ya?
Kanki anlamadım ki, polisler geldi baktım attılar bizi buraya.
Kanka şurayı zorlasak bence açılır. Gelsene bir. Bak bak.
Tamam zorlayalım. Şöyle.
Abi ha nereden buldun lan onu?
Kanki adam baksana bize yardım ediyor. <laughs>
Vay, bu arkadaş da ölmüş. Allah Allah kurtarsın kardeşim. Neyse çıkalım.
Vallahi.
Hadi kanka aç levye ile çaktırmadan.
Hop.
Bence şuradan taksaydım, bir ortadan bir ortadan. Ha o.
Aha. Nasıl yaptık ki lan onu?
Oo, nasıl yaptın ya? Çok şanslı ballı adamsın.
Vallahi bilmiyorum. Şu düğme ne?
Bu ne? Basma abi, alarm falan olmasın.
Düğme çalışmıyor. Aha aha gel gel.
Bu ne? Bu ne? Bir dakika, buldum galiba kanka. Burayı kıracağız mı? Yok, asansörmüş bu.
Kanki gel gel, yangın çıkışı yangın çıkışı gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bel belki
<clears throat> Yangın çıkışına gel. Onu bırak onu bırak.
bu yangın tüpü işimize yaramaz mı kanka?
Yaramaz yaramaz gel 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 gel.
Oo, hapishaneden kaçıyoruz.
Hop. Evet bu ne?
Ne var orada?
Allah.
Bekle yavaş, sakin. İş.
Vallahi bir kağıt var. Şu kağıdı alayım ben.
Gardiyanlara yakalanmayalım kanka.
Vallahi sıkıntı yakalanırsak.
Burada ne var? Ben de bakayım dur. Ben de kağıt var mı buralarda acaba?
Kağıdı bırak ya. Kağıt bir işimize yaramaz.
Aa, anahtar var kanka.
Bu ne?
Anahtar buldum.
Aa!
Dur bunu alayım.
Ne anahtarı?
Bilmiyorum. Bir dakika alayım ben yine de, ne olur ne olmaz. Belki bir yerin anahtarıdır bu.
Kanki asansör boşluğunu açtım.
Nasıl açtın asansör boşluğunu?
Gel gel buraya gel. Aha bak asansör açık.
Ee, emin misin buradan gittiğimize?
Atlıyorum ben. Aha atladım. Kanki. Ne yapacağım biliyor musun?
Nerede? Orası mıymış? Doğru muymuş?
Aa, kutu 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 getir. Bir tane kutu fırlat aşağıya. Bir tane kutu fırlat.
Bir dakika dur, atıyorum. E bu anahtar bir işe yaramıyor muymuş?
Bilmiyorum ki kanki de anahtarlık bir şey görmedim şu an.
E kanka bir dakika, asansörün düğmesine bassak ne olur?
Asansörün düğmesine basma, kapı kapanır.
Eyvah kapandı. Tamam açıldı. Ne var?
Dedim sana.
Geleyim mi ben de?
Kanki gel gel. Kapı burada.
Abicim beklesene, sen daha önce bu hapishaneyi oynadın galiba.
Hop.
Benim hiç haberim yok.
Yok kanki oynamadım. Ne oynayacağım? Baksana yollara bakarak devam ediyorum.
Bekle.
Allah.
Ne oldu?
Kardeş dışarıda iç savaş çıkmış.
Ne olmuş? Hii! Arka tarafa bak.
Vallahi.
Aa, oğlum bana bak.
Polis ofisinden kaç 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 kaç.
Z- zombi mombi yok değil mi dışarıda? Geç sen varsın, sen bizi korursun kanka, anlaşırsın.
Ben korurum kardeşim seni. Aynen öyle.
E, buradan yukarıya mı acaba?
Vallahi.
Vallahi doğru gelmiş miyiz? Yo. Aa, bir dakika.
Buradan olabilir.
Doğru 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 gidiyoruz. Doğru gidiyoruz.
Evet.
Abiciğim.
Yok bence doğru gitmiyoruz biz şu an.
Kanka bak şurada şurada. Şu aşağıda bak, gelsene bir.
Nerede?
Ben ben maymun olaraktan çık. Ben çıktım bu arada üst kata. <laughs>
Nasıl çıktın birader?
Ben bilmiyorum, ben bir tık hileyle mi geldim ne?
Abi sen hilecisin ya. Vallahi sen oynamışsın bu oyunu daha önceden.
<laughs> Kanki oynamadım, düz duvara tırmandım daha yeni. Ne boş yapıyorsun?
Nasıl düz duvara tırmandın?
Aa, bildiğin şu daha yeni şu, daha yeni şu düz duvara tırmandım diyorum ya sana.
Nereye gittin? Nereye gittin oğlum sen oraya?
Allah Allah.
Bekle beni, bekle. Hemen alelacele gidiyorsun sen yine.
Hadi bekliyorum, hadi bekle.
Ne yetiştiriyorsun, nereye gidiyorsun ya? Bir bekle bir ya. Kaldık burada zaten. Bu şehirden kurtulmanın bir yolunu bulmam lazım. Evet.
Sen kurtulursun bak, ben seni izliyorum şu an.
Bekle, geliyorum.
Hatta geliyorum, bekle, yanına geliyorum, bekle bekle.
Gelme gelme. Checkpoint yok mu oyunda? Ha?
Yok yok. Şura bitiriyor mu anlamadım ki, orada bir büyük bir delik var.
Checkpoint'i... Bir dakika, bitirme sakın.
Kanki acaba biz burada elmas falan mı bulacağız?
Olabilir. Olabilir abi, baksana.
Kanki baksana şu ormanda bir şeyler falan var çünkü. Sen neredesin?
Ben daha yeni çıkıyorum. Ee,
Nereye yeni çıkıyorum? Ben aşağıdayım.
aşağıda mısın? Yukarıya gitmeyecek miyiz?
Evet. Kanki bence bir şey söyleyeyim mi? Bak şurada bir olay var. Şu ağaçlık alanda.
Ağaçlık alanda mı? E, e, ama bu...
Evet. Biz kesin burada bir şey bulacağız.
Bakalım o zaman. Gel gidelim oraya. Haydi bakalım.
Gel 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 gel.
İnşallah güzel servet buluruz da. Yok.
Vallahi buranın çıkışı yok mu ya? Tüh.
Kanka yok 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 yok. Bence bak şu, şu arkada da bir şeyler var. Gelsene bir yanıma.
Aa bak burada olabilir.
Gel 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 gel.
Araba falan var. Bak takla atmış.
Abi araba takla atmış. Vinç devrilmiş. Onun üstüne çıkabilir miyiz acaba?
Vallahi
Bakıyorum.
çıkamayız ki, çok zor. Baksana vinç bayağı yapışmış yere.
Kanka yok aslında şuradan şuradan çıkılmaz mı?
Aa bu çok düzlük değil mi? Ya sen niye beni tutuyorsun?
Bir dakika. <laughs> Tamam hadi gel.
Beni bir bırak.
Sen çık bakayım bir.
Yok kanki, oraya çıkmaya izin vermiyor ki oyun.
Ya.
Vallahi.
Şimdi o o zaman öteki tarafa geri gidelim. Bak orada merdivenler vardı. O yolu takip edelim kanka.
Hangi yolu?
Şurada bir yol var bak. Tane tane gösteriyor. Önce şunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Gel gel gel.
Neyin üstüne çıkıyoruz? Neredesin? Göremiyorum ki, çok hızlı hareket ediyorsun.
Şu su deposu var ya kankacığım. Bak.
Ha dur geliyorum.
Bir dakika, buradan nasıl çıkarız? Buradan şu su deposu mudur? Nedir bunlar abi? Motor mudur? Jeneratör müdür?
Vallahi ben bur çıktım ben.
Abi sen nasıl çıkıyorsun? Ben niye çıkamıyorum ya?
Kanki bak yanda deli gibi bak. Nerede bak, tam orada bir boru var. O borunun üstüne basıyorsun, yukarı zıplıyorsun.
Tutsana kafamdan. Çabuk çabuk.
Kanki kafandan nasıl tutayım? Ben buradan kaydığım an aşağıdayım direkt.
Abi şu elim niye yukarıya gitmiyor benim ya? Hah şimdi oldu. Oh. Aman. Çok sinirlerimi bozdu.
Bak kardeş taktik şu bak. İzle beni, izle beni bak.
Ha tamam tamam, boru varmış. Tam görmedim ben bunu. Tamam şimdi çözdüm.
O boru değil de neyse, ben gene çıktım aynı yerden üçüncü kere.
Abi ben ben niye çıkamıyorum? Boyum çok uzun abicim benim. Çıkmam lazım. Ha şimdi oldu bak.
Allah'tan boyun uzun.
Çıktım.
Hop gel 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 gel. Şimdi ne yapacağız?
Geldim, bekle. Bekle.
Evet. Aha.
Helalsin.
O yol nereye götürüyor?
Kanki bekle sen geç de ben bir geliyorum iki dakikaya.
Tamam tamam sen bekle. Ee, ben şuradan bir bakayım. Burada bir yol var. Evet gençler, buradan bir yerden geçilmesi lazım. Ama aha bir dakika. Buradan gösterdiğine göre bizim bu tarafı... Hayır! Rezalete bak ya. Böyle bir şey olamaz. Tüh, ta baştan yürüyeceğim şimdi bu kadar. Abiciğim burada düğme varmış ya. Yo, düğme değil miymiş bu? Neymiş? Evet arkadaşlar, o kadar karışık ki bir türlü geçemedik burayı ya. Şimdi zombikçim gelene kadar zombik. Abi zombik gelene kadar benim burayı çıkmam lazım. Evet buradan çıkayım. Haydi koçum, haydi Steve, başarabilirsin. Oh. Aman arkadaşlar, çok kilo aldığım için zor hareket ediyorum. Eskisi gibi atik değilim ya. Şuna bakar mısınız? Buradan da buraya, tamam mı? Oh. Ellerimi ata ata. Şimdi zombikçim sana bir masal anlatmak istedim ama yürü hadi zombiyi de götüreyim arkadaşlar. Zombik A F K kaldı. Ben ona yardım edeyim. Tamam zombikçim, sen şurada bekle. Uslu uslu efendice bekle. Düşme aşağıya, tamam mı? Ben şu uçtan şuradan atlayacağım. bir, iki, üç. Bu sefer oldu kardeşim. Bu sefer oldu. Evet arkadaşlar, hapishaneden kurtulma serüvenine şehirden kaçışla devam ediyoruz. Evet zombikçim gel.
Geldim kardeşim, geldim geldim.
Gel zombikçim gel.
Geldim.
Ben seni biraz ilerlettim kanka. Tuttum kaldırdım, buraya taşıdım.
Helalsin sen var ya, sen aslansın kardeşim benim ya.
Hadi gel kardeşim. Kardeşim buradan buradan buraya.
Anam.
Ee, ne oluyor kankacığım?
<clears throat> Hop. Şimdi ne oluyor? Kanki boğazıma sinek kaçtı ya.
Abicim bu kış mevsiminde sinek mi kaldı ya?
Kardeş ne kışı, baksana güneş var.
Evet havada gerçi bir garip. E şurada bir dakika, burası ne?
Yani. Aha.
Burada ne var?
Oradan nereye gidiliyor bilmiyorum ki. Aa, araba var.
Kanka araba var. Bir dakika, bu taraftan gidilmiyor o zaman.
Ben buradan atlarım bu arada.
Kanka oyunu bitirmişiz, kaçmışız. Baksana, gel gel.
Hani.
Ha?
Aa, o kaçış yeri mi?
Galiba burayı gösteriyor. Gel el ele tutuşalım, bekle.
Bilmiyorum. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle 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 bekle.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Hop, tut elimden.
Tut, tutayım kanka. Tuttum. Gel beraber.
Elimden tut dedim. Ağzından ne tutuyorsun ki?
Pardon. <laughs> Çenenden tuttum hadi.
Heh, hadi gidelim.
Dur bakayım bir. üç, iki, bir.
İki, bir.
Zıpçak.
Atla.